Neredesin? Açsana oğlum şu kapıyı.
Geldim, geldim.
Geldim, geldim. Neredesin be kardeşim kırk saattir ya?
Uyumuşum.
İyi. Şş. Faryalı abiden haber var mı? Yok. Oğlum bak iyice kafam o herifte benim ya. Bu Yusuf döndü mü Kos'tan?
Limana haber saldım. Gelince haberimiz olacak inşallah.
Vay. Senin de kolların uzun kardeşim.
Ne sandın?
İyi hadi şu maestronun yanına gidelim o zaman.
Ne yapacağız oğlum Maestro'nun yanında?
Oğlum geçen konuştuk ya işte şu işletme mevzusunu. Banka artık benim rüyama girmeye başladı kelebek.
Ya bırak boş boş artistlik yapacak, canımı sıkacak şimdi.
Ya yapıyor da kolpa işte oğlum. Biz yine de gidelim konuşalım. Bence okey diyecek çünkü zaten oranın işletmesini beceremiyor.
Öyle mi diyorsun?
Tabii oğlum.
Üstüme bir şey alayım o zaman, çıkalım.
Aa, ulan Papi'nin kolyesini arıyor burada. Ha? Vallahi o.
Bırak kardeşim.
Nereden buldun oğlum bunu sen?
Papi'yi nereden çıkarıyorsun ya? Köpeğin kolyesi mi olurmuş?
Oğlum o işte P.
Yok. O benim eski kız arkadaşımın adının şeyi.
Kim oğlum senin eski kız arkadaşın?
Esra.
Ne?
Kızın adı Esra.
Bağlantıyı kuramadım P ne?
Ee, aramızda ben ona başka bir şey derdim.
Ne derdin lan?
Ne yapacaksın oğlum? Sana ne? Sana ne? İnsanların özel hayatı. Hadi hadi çıkalım.
Oğlum ne derdin söylesene lan. Oğlum söylesene bana bir ne derdin. Bir dakika bir dakika. Lan papatyam mı?
Papatyam ne oğlum? yetmiş yaşında mıyım ben?
Oğlum o zaman P ile başka ne var lan? Pampişim var, ponçiğim var, pamuk... pi- Ne oğlum söylesene lan bana bir.
Ya Ateş!
Ya oğlum bak gider o kıza sorarım ha. Bulurum o kızı.
Öldü abicim öldü. Ayıptır. Yasımız var.
Ya bırak oğlum yeme beni lan. Ölmüşmüş. Şş, oğlum pamuk prensesi mi lan? Pikachu? Ha? Ponçik?
Bırakmayacaksın değil mi?
Oğlum ben sabaha kadar yolu var, sabaha kadar.
Susma ihtimalin nedir acaba?
Yok.
Oğlum neredesiniz lan? Dondum. Lan! Abicim hadi sıcak bir yere sür. Anlatacaklarım var.
Aylin nerede? Kız nerede? Babası mı aldı?
Eller aldı abicim. Ben sevdim, eller aldı. Kaloriferi yakar mısın?
Bir güncük ya. Bir güncük rahat edelim ya. Bir bu eksikti.
Babuş bize az müsaade et.
Bizim kız oğlanı adada bırakmış, başka yere gitmiş.
Ne?
Meğer adada başka sevdiği varmış. Bu bizim salağı da buradan kaçmak için kullanmış.
E, emin misin?
Ya eskiden bizim eve gelen bir çocuk vardı, bunun mektup arkadaşı, Rum bir oğlan.
Yannis.
E işte Allah'ın cezası neyse onunla kaçmış. Sifnos'tan gelene kadar teknede ağladım durdum. Nasıl gider dedim. Arkasına bile bakmadan bu benim kızım dedim.
Giden gider Yusuf. Gidemeyen de kalır, kahrını çeker.
Sen gitmesini istedin. Sen gidemedin. O gitsin istedi.
Bırak beni, ben diye bir şey yok.
Seni sevmekten başka ne günah işledim ben?
Sevmeyi bilemedin Yusuf. En büyük günahın bu. Kendini sevmeyi başkasına aşk sandın.
Ela ne olur benim aklım beynim dondu. Ne olur söyleme böyle şeyler, yapma.
Sen yapma. Bırak. Bırak gitsin kız. Kendi hayatını yaşasın.
Ama o herifi bulacağım. O Süha'nın burnundan getireceğim hepsini.
Getirmeyeceksin.
Bunu onun yanına bırakmam.
Bırakacaksın. Bunu ondan ben istedim. Sana ömrümü verdim Yusuf. Sakın benden daha fazlasını almaya kalkma. Bana söz vereceksin.
Bana bunu deme Ela. Bana bunu deme.
Vereceksin. Süha'ya dokunmayacaksın. Bak, ben sana beyim dedim. Bir gün noksan davranmadım. Bu da benim senden ricamdır. Kabul etmezsen hakkımı helal etme.
Tamam, öyle olsun. Bu da benim sana almayı hiçbir zaman kabul ettiremediğim düğün hediyen olsun.
Heh, gelin gelin kimse yok.
Ben dedim abicim kimse olmaz diye. Ya maestro sen batıracaksın bu dükkanı ha.
Hayırdır ya?
Ölüyoruz açlıktan.
Ne istiyorsunuz bakayım?
Vallahi ben bir margarita yerim ha.
Bana fark etmez.
Ben o ikisini yediğini yerim. Bir de üstüne kıymalı makarna sana zahmet.
Oo! Para var mı para?
Ferdi.
Abi bende kalmadı.
Ne demek kalmadı lan?
Bayağı kötü kalmadı.
Hiç mi yok lan?
Tamam. Biz yine çalışarak öderiz hocam.
Nereden ben size merhaba dedim ya?
Vallahi iyi ki bize merhaba dedin ha. Yoksa senin burada kimi kimsen yoktu.
Ha, hadi bakalım. Kapatıyorum kardeşim. Hadi, hadi.
Kapanması açılması pek bir fark etmiyor gibi gözüküyor ama.
Ya kelebek. Hocam ya lütfen.
Bakın, gıkınız çıkmasın. Ben bir şeyler hazırlayacağım. Sonra yiyin gidin, tamam?
Aslansın Neco.
Şş, otur artık, otur otur. Ferdi. Oğlum tamam şimdi senin kızın bu manitayla çekmiş gitmiş de. Para, parayı ne yaptın?
Abi işte sabah uyanınca bu mektubu gördüm.
Ferdi kusura bakma. Ben yalnız aşığım. Bir gün sonra borcumu ödeyeceğim. Aylin. Bu mu?
Bunu mu yazmış lan?
Bu abicim.
E oğlum bu mektup bile değil ki.
Ne abicim o zaman bu?
E not. Marketten iki ekmek bir süt al gibi bir şey. Yazık lan.
Parayı da aldı gitti ha.
Yusuf da acıdı bıraktı seni tabii.
Adam benden utandı ya. Ya bir erkeğe yapılacak şey mi bu? Olacak iş mi bu abicim?
Değil, değil abi haklısın.
Ayıptır.
Ne arıyorsun sen burada?
Dün gece hikayem yarım kalmıştı. Bitireyim dedim. Çok mu acı çekiyorsun lan? Hı? Sen aşığım diye geziyorsun ya şimdi ortalarda. Ya otur şuraya ben sana anlatayım aşk nedir diye. Hadi. Geç. Yıldız'a olan aşkımdan neleri sineye çektiğimi anlatayım sana. O kadın on ay her gün ağladı lan. On ay her gün başka bir adam için ağlayan kadının yanında durdum ben.
Elini tutmak istedim, tutturmadı. Saçını okşamak istedim, çekti. Ama ben bir an olsun yanından ayrılmadım. Doktora ben götürdüm. Senden olan çocuğunu aldırırken yanında ben vardım. Evini de ben tuttum. Elini de ben tuttum. Yirmi yıl lan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.